Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Evet, yedi şirket daha temettü kararı aldı. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Temettü haberlerimiz de devam ediyor. Evet, şimdi sizlere bu yedi şirketin e, almış olduğu temettü kararını vereceğim. Hangi şirketler ve bazılarının tarihleri de belli. Onları da bulabileceksiniz bu videomuzda. Ama hatırlatalım, bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı lütfen gerçekleştiriniz. Borsa İstanbul'da şirketler ardı ardına kar payı dağıtım kararı almaya devam ediyor. Dün Doğuş Otomotiv, Anadolu Efes, Sodaş, Alarko Carrier, Milpa Ticaret, Federal Mogul, İzmit Piston ve İş Yatırım temettü tekliflerini açıkladı. BIST'te işlem gören şirketler ardı ardına kar payı dağıtım kararı almaya devam ediyor. Bugün altı şirket daha temettü tekliflerini açıkladı. İşte temettü kararı alan şirketler görüyorsunuz arkadaşlar. yedi tane, burada altı yazdığına bakmayın. yedi tane şirket var. İsmen yirmi altı Mayıs'ta pay başı net bir nokta doksan bir Türk Lirası temettü dağıtma teklifinde bulundu. Sodaş otuz bir Mayıs'ta pay başı net sıfır nokta seksen üç Türk Lirası temettü dağıtma teklifinde bulundu. Anadolu Efes yirmi üç Mayıs'ta pay başı net bir nokta doksan bir Türk Lirası temettü dağıtma teklifinde bulundu. Doğas pay başı net sekiz nokta on sekiz T L temettü dağıtma teklifinde bulundu. Tarihi belli değil. Fimiz yirmi sekiz Mart'ta pay başına net bir nokta otuz bir T L Türk Lirası temettü dağıtma teklifinde bulundu. Mipaz'da dördüncü ayın yirmi sekizi iki bin yirmi üç tarihine kadar pay başı net sıfır nokta kırk sekiz Türk Lirası temettü dağıtma teklifinde bulundu. Alcar on yedi sıfır dört iki bin yirmi üç tarihine kadar pay başı net yedi nokta kırk dokuz T L Türk Lirası temettü dağıtma teklifinde bulundu. Evet, bunlar dün açıklanan rakamlar arkadaşlar. Yani Şubat ayının son gününde ikinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi üç tarihinde açıklanan, e, KAP'a bildirilen temettü ödeme tarihleri ve miktarları. Temettü haberleri geldikçe kanalımızda bulmaya devam edeceksiniz. Sizden ricamız bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.